Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün yine görselde görmüş olduğunuz güzel tığ işi modeli çalışacağız birlikte. Her projede kullanabileceğiniz harika bir model bence. Çok güzel bebek battaniyesi de olur. Erkek hırkalarında, yeleklerinde, süveterlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Aklınıza gelen tüm projelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak 3 milimlik bir tığ kullandım. İpim ise şöyle göstereyim. Nako saten arkadaşlar. Bakın bu renk numarasını gösteremiyorum. Çünkü bu başka bir rengin kağıdı. Fakat ip olarak Nako saten kullandım. Modelimiz için 7'nin katları artı 3 şeklinde zincir çekmemiz gerekiyor. Şöyle bir tane sabitleyelim. Daha sonrasında 7'nin katları şeklinde zincirimizi çekelim arkadaşlar. 1, 2, 3, toplamda 4 tane 7 çektim. 4 kere de 28. 3 tane de artısını çekeceğim. 1, 2, 3. 31 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi eğer kenarları ikişer trabzan değil de üçer trabzan biraz daha geniş yapmak istiyorsanız artı 3 değil artı 5 çekersiniz. Evet, şimdi burada hemen bakın ilk zincirimizden burayı komple bir sık iğne yapalım. Evet, sona kadar geldim. 1, 2 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımın üzerine ip aldım. Şimdi de komple burayı ikili trabzanlar yapacağız. Evet, bu sırayı da komple ikili trabzanlarla geldim. Evet arkadaşlarım. Şimdi yukarıya bir zincir çekip çıkıyorum ve tekrar dönüyorum. Bakın 3. sıradayız şu anda. Burada da bir sıra sık iğne yapacağız tekrar.
Evet, sona kadar komple bakın sık iğne yaptık. 1, 2, 3 sıra geldik. Şimdi 4. sıraya başlıyoruz. 1, 2 tane zincir çektim. Dönüyorum. Bakın tığımın üzerine aldım. Hemen yanına, dibine değil arkadaşlar, yanına batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi örneğimizi koymaya başlayacağız. Bakın tığımıza iki kez ip alalım. Buradan 1, 2 atlıyoruz. Üçüncüye giriyoruz. Bakın belinden. Şöyle göstereyim. Belinden giriyoruz ve 1, 2, 3. 3 kere de çıkıyoruz. Tekrar iki kez ip alalım. Burada şimdi dikkat edelim. Bir tane atlıyoruz. Şuraya geçiyoruz. 1, 2, 3. Bakın arada bir taneye atladık. Tekrar iki kez doladım. Şimdi şu bir yanına geçiyorum. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2 kez tekrar ip doladık. Buraya geliyoruz bakın. Buraya. Burayı aldık. 1, sıkmayın elinizi. 2, 3. Şimdi tekrar iki kez doladım ve şuraya hemen bakın aldığımın bir yanına geçiyorum. 1, 2 ve 3. Bakın model aslında oluştu bile. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Arkasından 1, 2, 3, 4, 5 atlıyoruz. Altıncıya şuraya batıyoruz. Tığımın üzerine ip alıyorum. Buraya giriyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yanına bir tane daha. Aralarını geniş geniş istiyorsanız işte burada 2 değil 3 tane çekeceksiniz arkadaşlar. Bakın 3 tane çektiğimiz zaman aradaki trabzana 1, 2, 3 görüntü bu şekilde oluyor. Bu şekilde 2 tane çektiğimiz zaman ise görüntü bu şekilde oluyor. Buna siz karar verin. Şu benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Daha böyle model kendine göstermiş gibi geldi. Tercih sizin arkadaşlar. Evet, 2 tane trabzandan sonra bakın tekrar 2 tane doladım. Şu alttan 2 tane atlamayı unutmayın. 1, 2 atladık. Yine üçüncüye girdik. 1, 2, 3. 2 doladım. Şu yandaki bir tane atladım. Şuraya geçiyorum. Evet, bir tane atlıyoruz. 1, 2, 3. Hep iki kez dolayacağız modeli koyarken. Bunu unutmayalım. 1, 2, 3. Evet, şurada bırakmış olduğumuz, bakın bir taneye dönüyoruz. 1, 2 ve 3. Yine 3 kere de alıyoruz. Tekrar şuradan kenardan 1, 2, 3. Tığımın üzerine alıyorum. Yine arkadan 5 taneyi atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya şöyle 6.ya 1, 2. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar iki kez ip doladım. Bakın yukarıdaki iki trabzanı aşağıda da atlıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2 atlıyoruz. Üçüncüye yeniden modelimizi koyuyoruz. 1, 2, 3. Tığımın üzerine tekrar 2 ip aldım. Burada bir tane atlıyorum. Buraya geçiyorum. 1, 2, 3. Tekrar yanına bir tane daha yapalım. 1, 2, 3. Bakın görüntü şu şekilde. Tekrar iki kez dola. Şurada bırakmış olduğumuz trabzana dönelim. 1, 2, 3. Tekrar kıyıdaki trabzanımızı yapalım. 3. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadan 5 tane atlayıp 6.ya girelim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 6.ya bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan. 2 tane ip aldım. Alttan da 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye bakın giriyoruz. 1, 2, 3. Tekrar iki tane ip aldım. Şurada bir taneyi atlıyorum. Bir yanına geçiyorum. 1, 2, 3. Görüntü bu şekilde olacak. Tekrar iki tane sardım. Buraya geliyorum tekrar bıraktığımın içerisinden. Evet. Tekrar iki kez sarıyoruz ve şuradakini bu tarafa da yaptıktan sonra bakın 1, 2 ve 3. Tekrar üzerine alıp arkadan 5 taneyi atlayıp 6.ya şu şekilde 1, 2. 2 tane trabzan yapıyoruz. Şu kıyı trabzanı sık yapın arkadaşlar. Burada bir bombe oluşturmasın. Tekrar bir zincir çekip dönüyoruz ve komple arka tarafı sık iğne gidiyoruz. Sonuna kadar arka taraflar hep sık iğne olacak. Biz örneğimizi hep ön tarafta koyacağız. Böyle sonuna kadar gelelim. Evet, sona kadar geldik. Şimdi yine bir iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Burada tekrar şuraya hemen dibine değil bir yanına geliyorum. Kenar için iki tane bakın zincir bir, bu iki, iki tane trabzanımı yapmış oluyorum. Şimdi tekrar iki kez doladık. Burada modele bakın arkadaşlar. Şuraya giriyoruz ilk önce. Burayı 3 kere de kapatıyoruz. Şimdi tekrar 2. Şunu atlıyoruz. Bakın şurada şunu atlıyoruz. Şunu şuradan şu aradan giriyoruz. 1, 2, 3. Tekrar 2. Bir yanına geliyoruz. Bunu da alıyoruz. 1, 2, 3.
Bu sefer bakın şurada bırakmış olduğumuza dönüyoruz. Aslında birinci sıradaki aynı işlemi burada da yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın baklava gibi döndü. Farkında mısınız? Şöyle yapınca şöyle iki tane yine sardım. En sondakine tekrar giriyoruz. 1, 2, 3. Tığımın üzerine alıyorum. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 atla 6.ya gir. Şöyle. 1 trabzan, 2 trabzan. Araya 2 tane trabzan yapıyoruz. Bakın model gördünüz mü? Şöyle küçücük bir baklava dilimi gibi sadece bir ipi buradan bu tarafa götürdüğümüz için ortaya çok güzel bir görüntü çıkıyor. Şimdi tekrar doladım 2 tane. Evet. 3 kere de çıktım. Burada bakın yine bunu atlıyoruz. Şu ortadan giriyoruz. Şöyle. 1, 2, 3. Bu yandakini alıyoruz. 1, 2, 3. Bakın şimdi en son olarak şurada bıraktığımızı, en son şurada bıraktığımızı alacağız. 1, 2, 3. Tekrar iki kez dolayalım. Bu sefer en sondakine gidiyoruz artık. 1, 2, 3. Gördünüz mü model? Hep aynı böyle kendini böyle bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şu arkadan yine 1, 2, 3, 4, 5 atladık 6.ya giriyoruz. 1, 2 tane trabzan yaptım.
Bu şekilde modelimiz tekrar ortaya çıktı. Sonda yine iki tane trabzan yapalım. Şu en sonda yaptığımızı çok bol yapmayalım. Bombeli olmasın. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Ve tekrar arka kısım buraya kadar sık iğne olacak arkadaşlar. Tek tek tamamını sık iğne yapalım. Tekrar bir iki zincir çekip dönüyoruz. Şimdi tekrar modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada burayı atlayıp şuraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bununla 2 oluyor. Sonra modelimize başlıyoruz. 2 kez sardım. Buraya geliyoruz. 2 3. Tekrar 2 kez saralım. Bakın burada ne yapıyoruz? Bunu hep atlıyoruz. Burada birinciyi önce ortadan çıkarıyoruz. Şöyle 1 2 3. Sonra bir yanına geçiyoruz. 1 2 3. Tekrar iki kez doladık. Böyle geldik bu sefer. Buradan bıraktığımızdan alıyoruz arkadaşlar. 3 kez. Tekrar buraya 1 2 3. Gördünüz mü? Böyle arkadan 5 tane atlayıp zaten şuradan belli bakın. Her zaman saymanıza gerek yok. Hemen şunun üstüne. Ama herhangi bir artım olmasın diye söylüyorum. 5 tane atlayıp 6.ya gireceksiniz. Evet, ben biraz daha yükselttim modeli, biraz daha ördüm geldim. Bakın bu şekilde bir model karşınıza çıkacak. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.